Galatasaray Fenerbahçe.
Galatasaray alayım.
Alırsın.
Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
Ajax Galatasaray Ajax maçını simüle edelim. Tamam. Merhaba arkadaşlar, bugün Ajax Galatasaray'ı simüle Icardi.
Hato, Hato, Rulli.
Hato, Rulli. Akil'in gözü kör olsun.
Kaleci Muslera. Sana başlarsa Yılmaz.
Aldın mı dalgayı?
İşlenmedi.
Aa,
Abi gol, gol izlersen yirmi tane
Brego.
aha, aha.
atar yer misin izlerim.
Zaha. Ekinler bize kadar.
Bugün maç mı var gene?
Evet. Saat on birde.
Osimhen baba yok değil mi be? Ah lan Osimhen baba. Siktim. Icardi. Aha lan doksanda atmışım ben de.
Senin bilgisayar değil.
Mauro Icardi. Son dakikalar. Baba bir dakika. Ben Kerem Baba'yı alayım. Gol.
Bu mu?
Penaltı yine şike. Şike Galata şike.
Siktim, sikdim, sikdim, sikdim.
Galatasaray şikesi. Görün Galatasaray yine şike yapıyor. Ha.
Oğlum Mertens de çok iyi orada oynayabilecek bir adam. Yok.
T T var. Vinicius aldı. T T daha iyi oynar.
T T salak mısın oğlum?
T T daha iyi oynuyor FIFA'da.
T T
Beni hatırla, her şeyi sen çık, beni hatırla.
Geç abi geç hadi geç. Tamam bak düşüklük yap, gol izleyip durma bak. O da sessiz konuştuk da.
Biz başka bir şey konuş.
Yok ya, biz başka özel
Aa.
özele bak.
Hı.
Ya.
O Ndombele ayısı verdi.
Gole bak şimdi bak. Bak. Onunu sikeyim.
Aldın mı yarra?
Sol Icardi'ye.
Aldın mı?
Bekle şimdi abi bekle.
Balon Icardi'ye.
Aldın mı?
Bekle bekle abim bekle.
Icardi'nin balon olduğunu kanıtı.
Amına kodum çocuğum Mert Kunak oldu Mert.
Davinson vurmuş.
Bak şimdi.
Ndombele ayısı vuruyor.
Bak şimdi gole bak bak.
Yürü yürü. Vallahi bastım. Bastım.
Bizimkiler koşmuyor ki ama.
Bergüns gidiyor.
Uf.
Muslera ölsün bu
Aa.
Sera.
adam artık ya.
Muslera sokarım diyor Fernando Panter. Ahtapot bu adam. Guma. Faul hocam.
Galatasaray maçı da böyle mi olacak yoksa?
Penaltı. Para kalamaz. Maç bir bir.
Tamam. Diyor sağdan değil mi?
Abi bilemem galiba. Ya! Icardi götümden siker diye.
Alırım. Biz yaparsak, biz istersek alırız.
İki aldı.
Biz istersek alırız.
Aha.
Biz istersek sokarız.
Yeniden gel, yeniden gel.
Biz alırız. Görün mü adamı bak hamburgerciyi.
Ama FIFA Challenge.
Başlat. Bu taraftaki benim.
Tamam.
Onun onun buçuk daha ya.
Bu ne amına? Bu ne?
Resul arayayım da beni alsınlar amına.
Neresi var?
Gidiyor. Oli, Oli. Bu
Oğlum adres veremem, canlı yayındayım.
Diyorsun mu yazacağım?
Aslında burada mısın ya? Ya gene yendi bak, FIFA Challenge yapa yap. Gelen takma bak ya.
Ya s**.
Et deux, quatre, huit, un,
un plus un, deux plus deux, quatre plus quatre, huit divisé par huit, huit plus huit.
Ne yapalım, aynı çalışıyoruz. Buraya geldik biraz.
Asansör bozuldu, yoksa dışarı yayını vardı abi.
Soktuk.
Abi sen askere ne zaman gideceksin Mustafa?